Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu akşam bir şiir gecesi. Bundan önce de geçen 2-3 ay önce de çok değerli dostum Ataol Behramoğlu'yla yaptıktı burada bir şiir gecesi. Bugün de Sayın Hilal Durdaşoğlu hanımefendi ile yapacağız. Burada enteresan iki şey şahsen beni şey yaptı. Bu şiir kitabını da tabii biraz okudum, göz gezdirdim. İki şey var. Bir Fevziye Lisesi, değil mi?
Evet, Fevziye Işık Üniversitesi.
Fevziye Lisesi rahmetli babamın 1915 doğumluydu. Fevziye Lisesi'nde okumuştu. Eski Türkçe aferinleri var filan de dokümanlarda.
Ha, harika.
İkinci problemde yine rahmetli amcamın 1940 yıllarında ilk Türkiye'de şiir antolojisi ki bu son sergide şey yapıyorum, konferanstan sonra da görebilirsiniz. O şey vardı. İlk kere bir şiir antolojisi Türkiye'de çıkarmıştım. Evet, bu iki problemden sonra Hilal Hanım'ın şiir kitabı enteresan. Serbest vezinle yazıyorsunuz anladığım kadarıyla. Ve aslında sosyal problemlere daha çok dokunuyorsunuz. Siyaset fazla yok. Fazla dokunuyor. Yalnız şöyle çok şey yani şöyle diyelim aslında sosyal problemlerden bahsederken endirekt olarak siyasetten de bahsediliyor tabii ama anlayana onun garantisi de yok.
Çaktırmadan yapıyorum diyorum.
Evet, şeyi de ben bir kendisini takdim edeyim, ondan sonra sözü tabii şaire bırakacağız.
Estağfurullah.
Hilal Durdaşoğlu yazar, ressam, iş insanı. İstanbullu, İstanbul'da doğdunuz. İstanbul Kabataş Erkek Lisesi'nden sonra 9 FMV yani ne oluyor?
Fen matematik okudum Kabataş Erkek Lisesi'nde.
Işık Üniversitesi İngilizce Siyaset Biliminden mezun oluyorsunuz. Maltepe Üniversitesi'nde İnsan Hakları Yüksek Lisans Eğitimi ki burada sosyal şeylere dokunuyorsunuz.
Evet.
Girişimci bir iş insanı olarak kurduğu marka iletişim ajansıyla iş hayatına devam eden Durdaşoğlu, edebiyat ve resim ile her zaman iç içe oldu. Sizin ressam tarafınız var mı?
Yoksa resme mi ilgi gösteriyorsunuz?
Var, var.
Var mı? Sosyal projelerde de aktif rol üstlendi. Burada altını çizmek istediğim sokak çocuklarıyla yaşadığı gerçek hikayesini anlattığı ilk kitabı İcra, ki bu kitap şurada 5. baskısında, burada dinleyiciler alabilir, imzalatabilir. İkinci kitabı da Şiir Gibi Özgür ki bu kitapta şu anda elimizdeki olan kitap. Bu kendisinin dediği bazı cümlelerle bitireceğim, sözü size bırakacağım. Yazmak delilik mi, özgürlük mü emin değilim ama benim için özgürlük özlemine delice tutunma cabası gibi sanatın iyileştirici gücüne inanıyorum. Çok güzel. Şimdi orada ikinci problem tabii bir dilem oluyor. Sanatı sanat için mi, sanatı toplum için mi yapmak problemine geliyor. Evet, daha fazla sözü uzatmayalım. Sözü size bırakıyorum. Ondan sonra enteraktif olarak sorulu cevaplı burada bizi dinleyenlere, soru sormak isteyenlere cevaplamaya çalışırız. Hoş geldiniz diyorum. Buyurun, söz sizde.
Çok teşekkür ediyorum. Çok içten güzel takdiminiz için ve beni burada ağırladığınız için sevgili hocam. Öncelikle anlayacağınız üzere kesin yüzüm de şimdi kızarmıştır. Çok heyecanlıyım. Çünkü hani Türkiye'de bu tür etkinliklere, işte sosyal aktivitelere, söyleşilere, panellere katılmaya, hatta bu organizasyonları yapmaya çok alışkınım. Ama Paris'te bu benim için bir ilk. Paris'te çok yeniyim. Paris'te çok çok güzel insanlarla tanıştım ama elbette Türkiye'deki kadar çevremde yok. Dolayısıyla hani yazar olarak, iş insanı olarak veya ressam olarak da çok fazla beni burada tanıyan insan yok. Doğal olarak çok heyecanlıyım ya kimse gelmezse korkusuyla böyle bugün burada gördüğüm karşımda olan arkadaşlarımın bir kısmına lütfen gelin ne olur kimse gelmezse de birlikte işte bir şeyler içer dedikodu yaparız falan dedim. Çok heyecanlıyım. Hocam çok güzel anlattı. Teşekkür ediyorum. Kısaca özetleyeyim ben de kendimi. Evet, Kabataş Erkek Lisesi mezunuyum. Işık Üniversitesi'nde siyaset bilimi okudum. Yazdığım şeylerin içinde siyaset muhakkak ki var ama partizanlık yok. Onu satırlarıma göz atma fırsatı olursanız ne demek istediğimi anlayacaksınız muhakkak. Akabinde insan hakları yüksek lisans yaptım. Bunun sebebi de, yani siyaset bilimi okumamın sebebi de, insan hakları okumamın sebebi de aslında kendimi bildim bileli çocuk yaşlardan beri Dünyayla, insanlarla ilgili iyi bir şeyler yapma çabam. İşte benim neye elim dokunabilir, neyi daha çok güzelleştirebilirim, hangi yarayı iyileştirebilirim gibi kaygılar taşıyarak büyümüş olmamdı. Ben çok dar gelirli, dar ve düzensiz gelirli bir ailenin çocuğuyum. Ama hiç sevgi eksikliği yaşamadım. Yani çok yoksulluk yaşadım, maddi olarak çok zorluklarla okudum. Muhtemelen hani yerimde olan insanların bir kısmı bu kadar böyle okullarda okuma fırsatı bile bulamıyorlar maalesef. Çok zorluklarla okudum, çok çabaladım kendimle ilgili bir şeyler yapabilmek için. Bir maharetim vardı. Ben onu kullanarak anlatmayı, aktarmayı kendimce başardım. Yazma sürecim bu şekilde yoğunlaştı diyelim. Hani ilk kitabım böyle çıktı. Sonra yakın zamanda işte 2 senesi yeni olacak Şiir Gibi Özgür kitabımın. Bu da isminden de anlaşılacağı üzere şiir kitabı. Şiir biraz şey biliyorsunuz yani deli işi şiir. <laughs> Şiir deli işi. Şiirden anlamak da, şiirden keyif almak da bilmiyorum. Daha farklı bir herhalde ruh hali gerektiriyor. Herkes sevmeyebiliyor. Çok da anlayışla karşılıyorum bunu. Hocamın da dediği gibi çok serbest nazımla şiir yazıyorum. Çok içimden geldiği gibi yazıyorum. Herhangi bir hani şu akıma tabiyim diyebileceğim şiirlerim yok. Düz yazılarım da çok lirik, dolayısıyla işte şiirlerim de çok serbest. Çünkü olduğu gibi duygularımı anlatıyorum. Sadece benim hissettiğim şeyler olmak değil, zorunda değil bunlar. Karşımdaki bir insanın bunların hepsi bir şekilde benim içimden taşıp işte satırlara dökülüyor. Bunlara şiir denir mi denmez mi onu bilemem. Onu okuyucunun takdirine bırakmak lazım. Ama benim hayatta bağ kurma ve duygularımı aktarma biçimim yazmak. Dilerim sizler de en azından bir iki satırda dahi kendinize dair, hayatınıza dair hoşunuza gidecek bir şeyler bulursunuz. Biz de bundan haberdar olmasak bile karşılıklı hayatla ilgili bir şeyler paylaşmış oluruz. Bu da bir değişik bir tanışma yöntemi. <laughs> Bugün burada yüz yüze tanışabildiğimiz için de çok mutlu oldum.
Mahkumluğundayız topuklarına bulaşan çamurun. Biz hep yalın ayak yürüdük bu yolları, çıplaklık rehavetinden ses etmedik. Bile bile meyveli ağacın kaderini büyüdük, meyvelendik. Onca soru sorduk ışıklar yansın diye. Cılız bir mum ışığında yarını ararken onca yalan duyduk. Çığlıklar attık, korkutulduk ama kaçmadık. Bir ambara tıkılmış meyveler gibi çürürken sorular, cevap yok. Neden açız? Yaşamaya bu kadar? Neden yenildik kendimize? Nasıl düşürüldük birbirimize? Unutup neye susadığımızı. Yaş döküşümüz, kan döküşümüz neden?
Yeni ışıklar yakmak yerine karanlığa alışmak ve alışkanlığımıza rağmen karanlıktan korkmak neden?
Ben da Paris'e hoş geldiniz diyeyim ve biliyorum ki Paris sizin sanat hayatınıza, sanatsal yolculuğunuza faydalı olur, verimli olur.
Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü bu şehir gerçekten insanı her anlamda doyuruyor.
Büyüleyici gerçekten, evet.
Demir Bey'e de bizi sanatseverleri bir araya getirdiği için, bizlere bu imkanları sunduğu için ayrıca teşekkür etmek isterim. Sağ olun, var olun diyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Dediğim gibi ben isim soyisim yazıcı.